10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Durun. İskender dövüşecek. Sadece bir dakika ya, ya olmaz, veremeyiz ya, veremeyiz. Hayır, öyle bir şey yok. Gitti, bitti. Yalnızca bir dakika. Oo, ya kardeşim, o zaman bu kurallar niye var yahu? olmaz, kabul etmiyorum. Hayır. Haluk Bey, Olimpiyatlarda değiliz sonuçta. Sakin olun. Baş hocam şu an sizi dinleyemem. Çünkü İskender son karşılaşmaya çıkıyor. Ya Rüya hocam şimdi bırakın son karşılaşmayı falan. Ee, kulübün şifreli kapısını açmışlar. Vakitör yok, vakitör çalınmış. Ne? Vakitör mü çalınmış? Baba. Seni çağırıyorlar hadi. Baba şu an turnuvanın ne önemi kaldı? Ben zamanın çocuğuyum ve asıl görevim vakitörü ve zamanı korumak. Sen önce çocuk, sonra zamanı çocuğusun. Ve mavi ayında kaptanı sana unutma. Ama baba. Bak bana güven. Ben her şeyi halledeceğim. Ben de sana güveniyorum, size. Bu turnuvayı ben olmadan da kazanabilirsiniz. Ne oluyor? Hocam nereye? Hepsini anlatacağım ama sonra. Tamam. Hadi oğlum.